Ne- neyse, demek Ragnarok'u durdurmak için tek yapmam gereken onu başından çekip atmak.
Sen onu durduramazsın. Ben Asgard'ın kıyametiyim. Sen de öyle.
Kıpırdama. Bu da ne? Sen ne, ne yapıyorsun? Ben yapmıyorum.
Odin oğlu Thor. Gök gürültüsü tanrısı.
Hı. Sen kimsin? Neden umurumda olsun?
Adım Doktor Stephen Strange ve sana bazı sorularım olacak. Ne içersin?
Çay içmem.
Şimdi bir bakalım, bu büyüye Asgardlılar için bir değişiklik... Acaba bana saçından bir tel lazım.
Ah. Kusura bakma.
Aa evet tabii.
Ne geçirmesini ikinci sınıf.
Tamam, güle güle.
Baba.
Şuraya bak. Çok güzel. Hayır. Çoktan başladı, geliyor. Gücü sınırsız olacak.
Bu senin marifetin. Ben Thor, Odin'in oğlu.
Öyle mi? Hiç benzemiyorsun.
Bizi geri al! Hayır!
Loki! Teşekkür ederim.
Benim kim olduğumu bilmemeniz dikkatimi çekti. Peki.
Korkma, çünkü seni bulduk. Beş saniye sonra Grandmaster'la tanışacaksın. Lütfen hazır ol.
Bunu ödeyeceksin.
Sen kimsin?
Ben gök gürültüsü tanrısıyım.
Parmaklarına dikkat edin Kıvılcım. Son şampiyon.
Hey! Hey! Biz tanışıyoruz. İşten arkadaşım. Nerelerdeydin? Herkes öldüğünü sandı. Son görüşmemizden bu yana çok şey oldu. Loki! Bak kim var burada? Banner. Hey Banner.
Banner yok, sadece Hulk.
Hey koca adam. Güneş batmak üzere. İşte bu. Neyin var senin? Beni utandırıyorsun. Onlara dost olduğumuzu
Tamam, kalk. Benim yerim orası. Evet. İşte şimdi babama benzedi. Gördün mü? Kimse bir yere gitmiyor. O kılıcı alacağım. Hepsini öldürmek zorunda kalsam bile. Gördüğün gibi ben ne kraliçeyim ne de canavar. Ben ölüm tanrıçasıyım. Sen ne tanrısıyım demiştin?
Onu şimşek çakmasıyla vur.
Az önce şimşek tarihinin en büyük şimşek çarpmasıyla vurdum. Etkisi olmadı. Ha, bu kadarla kalmaz. Hele Asgard'da olduğu sürece gücü daha da artacak.
Sonsuz alevle yeniden doğ.
Ama o yeni...
Titre Asgard. Ben senin kıyametinim.
Hayır. Ben ne yaptım böyle?